Bursa Kağan Oto olarak Mersedes Vito V I P aracımızı bitirmiş bulunuyoruz. dokuz artı bir.
Sinos Kozmetik'te tüm ürünlerde net yüzde elli indirim fırsatında son günler. Sinos nokta com nokta tr.
Bodrum Selami abimize hayırlı olsun.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again.
Şimdi aracımızı
Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him.
aracımızı tabletten yönetiyoruz.
I got no rules, I count 'em.
Tablet elimizde. Masalar
I got no rules,
sağ sol masa olarak
I got no rules, I count 'em. I got no rules. I keep pushing forwards, but he keeps pulling me backwards.
aydınlatmalarımız, zemin aydınlatması,
Now I'm standing back from it. I finally see the pattern.
tavan ambulans aydınlatmamız,
But my
My Way.
he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself, I do, I do, I do. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him.
Burada ventilasyon yerimizde aynı zamanda koltuk ileri geri,
I got no rules, I count 'em. I got no rules.
Baldırlar.
I got practice makes perfect. I'm still trying to learn it by heart. Eat, sleep, and breathe it, rehearse and repeat it, 'cause I
Bu şekilde seyahatimizde istediğimiz bir rahatlığı.
one, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em.
Aracımız bu şekilde tabletten her şekilde yönetebiliyoruz. Koltuk ısıtmalarımıza varana kadar her şey tabletimizde mevcut.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Bunu karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda.
Tavanı bir sarı yapsana abiciğim.
Büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde. Fanta için onlar saçmalamaktan korkmayanlar.
Ön arka telefon.
Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var.
Hostesimiz aynı zamanda hem tabletten hem buradan kumanda edebiliyoruz.
Sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Kapı otomatikimiz, buzdolabımız ve görüntümüz bu kadar. Çok merak edenleri bekleriz.
Shine bright like a diamond.